Konya Büyükşehir Belediyesi Bilim Merkezi'nde Evrenimiz Sergi Galerisi'ndeyim. Güneş, Ay, yıldızlar, dünya, gezegenler ve daha fazlası. Uzayın derinliklerini hep birlikte keşfedelim. Hazır mısınız? Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. İnsanlar eski çağlardan itibaren gökyüzüne baktılar. Yıldızları bazı şekillere benzettiler. Bunlara takım yıldızları diyoruz. Kanatlı at, ikizler, Orion, balina. Takım yıldızları yön tayininde ve mevsimlerin işleyişini anlamamızda bizlere yardımcı oldular. Peki takım yıldızları sadece bu kadar mı? Diğerleri için başımızı gökyüzüne kaldırıyoruz. Rasat uydumuzu daha önce duydunuz mu? TÜBİTAK tarafından geliştirilen bu uydu yeryüzünü anlamamızda bizlere yardımcı oluyor. Rasat uydumuz yeryüzünden 700 kilometre yukarıda dünyanın çevresinde dolanıyor ve bize yeryüzünü anlamak için bilgiler gönderiyor. Bu uydunun tasarımında Türk mühendisler çalıştı. Ve şunu hayal ediyoruz. Bir gün yeni rasatları sizler yapacaksınız. Teleskopla gökyüzüne bakma fırsatınız oldu mu hiç? Değerli arkadaşlarım, eğer ışık kirliliği olan bir bölgede gökyüzünü gözlemlediyseniz görüntü çok da net olmamış olabilir. Niçin? Değerli dostlar, şehir hayatında karşımıza çıkan parıltılar gökyüzünün netliğini engeller. Buna ışık kirliliği diyoruz. Işık kirliliğinin sebepleri belki sokak lambalarının fazlalığı yahut binalarımızdaki aşırı ışıklar. Gökyüzünü daha net görmek istiyorsak şehrin ışıklarından uzaklaşmakta yarar var. Evrenimiz Sergi Galerisi'nde özel bir kapsüle geldim. Çok ilginç bir deneyim. Değerli arkadaşlarım, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun tanıtıldığı bu alanda astronotların yaşamını keşfediyorum. Değerli dostlarım, gündelik hayatımızda yerçekiminin etkisi söz konusu. Ancak Uluslararası Uzay İstasyonu'nda astronotların yaşamı bir hayli farklı. Gelin birlikte görelim. Örneğin uyumakta olan bir astronotla karşı karşıyayım. Ters mi yatıyor? Başı aşağıda mı? Niçin böyle? Eğer yer çekimi söz konusu değilse aşağı ve yukarı kavramlarından söz edemeyiz. Yani astronotumuz için bu yön duyguları söz konusu değil. Bazı videolar izlediniz ve orada su taneciklerinin hareketlendiğini, laptopun yükseldiğini gördünüz. Öyle değil mi? Bütün bunlar nasıl oluyor? Cevap Konya Bilim Merkezi'nde.
Uzun bir aradan sonra akrabalarınızdan biriyle karşılaştınız. Aa, ne kadar ağırlaşmışsın kızım. Aa, ne kadar ağırlaşmışsın oğlum. Biliyorsunuz değil mi bu cümleyi? Peki bu cümle sizce doğru mu? Biz ağırlaşıyor muyuz? Gündelik hayatta iki kavram birbiriyle çok sık kullanılıyor. Kütle, ağırlık. Değerli dostlar, kütle değişmeyen madde miktarı demek. Teraziyle ölçüyoruz onu. Ama ağırlık içinde yaşadığımız gök cismiyle ilgili bir kuvvet türü. Yani birbiriyle ilişkili ancak aynı şeyler değil. Bizim kütlemiz var, ağırlığımız var. Kütlemiz değişmeyecek, ağırlığımız bir başka gök cismine gidersek değişecek. Biraz kafanızı mı karıştırdım? Gelin örnekleyelim. Diyelim ki bir karpuzumuz var. Değerli arkadaşlarım, karpuzumuz yeryüzünde. Şu an onu kaldırabiliyorum. Bakın, bu eylem beni hiç de yormuyor. Ve bu karpuzumuzu diyelim ki Ay'a alalım. Dünyamızın uydusu olan Ay'da karpuzu kaldırmayı deneyelim. Evet. Sanki daha mı kolay? Peki bir de güneş. Güneşte deniyorum. Bir dakika. Hayır, deniyorum. Olmadı mı? Niye böyle gelmedi? Bir başka gezegene gidiyorum. Venüs'e. Aa, burada da çok kolay geldi sanki. Evrendeki ağırlığım bir başka gök cismine gittiğimde değişti. Peki ama kütlem? Hatırlayalım. Kütlem değişmeyen madde miktarıydı. Kütle ve ağırlıktan sizlere bahsettim. Değerli arkadaşlarım, Konya Bilim Merkezi'nde çok özel bir alan var. Ay yürüyüş alanı. Nedir bu? Dünyadan Ay'a gitmiş olsaydık, oradaki astronotlardan biri olsaydık, Ay'da yürüme şansımız olsaydı neler olurdu? Değerli dostlarım, dünyamızın uydusu olan Ay, dünyanın çevresinde dolanan daha küçük bir gök cismidir. Dünya gezegeninin bir tane uydusu söz konusudur. Ancak her gezegenin bir tane uydusu var. Hayır. Örneğin Satürn gezegeninin 82 tane uydusu söz konusu. Dünya üzerinde yürürken bize uygulanan yer çekimi ivmesi Ay üzerindekinden daha farklıdır. Ay'a gittiğimizde ağırlığımız 6'da 1 oranında küçülür. Ve bu doğrultuda da biz dünyadaki gibi yürüyemeyiz. Kangurular gibi zıplamak zorunda kalırız. Kütle çekim kuvveti nesneleri birbirine doğru çeker. Değerli arkadaşlarım, Evrenimiz Sergi Galerisi'nde kara delikler, galaksiler, uzay, gezegenler. Değerli arkadaşlarım, Evrenimiz Sergi Galerisi'nde astronotların yaşamından takım yıldızlarına birçok konuya değindik. Ama uzay keşfedilmek için sizleri bekliyor. Geleceğin astronotlarını, uzay mühendislerini, uydu tasarımcılarını. Değerli arkadaşlar, uzayı merak ediyorsanız Konya Bilim Merkezi tam size göre.
Evrenimiz sergi galerisini anlatmaya devam ediyorum. Dikkatlice incelersek sayısız yıldızın aslında birbirinin aynı olmadığını fark edebiliriz. Bazılarının kırmızı, bazılarının sarı ışık yaydığını, ışığının titreştiğini gözlemleyebiliriz. Bizden milyonlarca kilometre uzaklıkta ve farklı özelliklere sahip olan bu yıldızlar nasıl oluşuyor? Uzayda gaz atomları ve toz parçacıkları belirli bölgelerde yoğunlaşmış olarak bulunur. Bu oluşumlara bulutsu yani nebula adı verilir. Bulutsular uzayda yıldızların oluşumunun gerçekleştiği alanlardır. Parlak olan bulutsular değişik renklerde olabilir. Bir yıldızın oluşumu bulutsu içindeki patlamalarla başlar. Bulutsu bu patlamalar sonucunda çöker, çöken bölge ısınır ve daha küçük parçalara bölünür. Her bir bulutsu parçası bir ön yıldızı ve sonrasında da yıldızı oluşturur. Nasıl ki canlılar doğar, yaşar ve ölürse, yıldızlar da doğar ve belli bir süre sonra ölür. Ancak yıldızların ömürleri dünyadaki canlı ömründen çok daha uzundur. Yıldızların ömrü kütleleriyle ters orantılıdır. Büyük kütleli yıldızlar daha az, küçük kütleli yıldızlar daha uzun süre yaşarlar. Dünyamızı aydınlatan ve ısıtan güneş sarı renkli bir yıldızdır. Güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık 5500 santigrat derecedir. Gökyüzündeki yıldızlardan bazıları tek başına gözlemlenebilirken bazıları birbirine yakın topluluklar halinde gözlemlenebilir. Hatırlıyor musunuz? Takım yıldızlarını konuşmuştuk. İnsanlar takım yıldızlarının şekillerini farklı varlıklara benzeterek büyük ayı, küçük ayı, kanatlı at gibi isimler vermişlerdir. Birbirlerine göre konumları her zaman aynı kalan ve gökyüzü gözlemleri sırasında duruşları bazı varlıklara benzetilen yıldız gruplarına takım yıldızı diyoruz. Evrenin gizemini keşfetmek için hepinizi Konya Bilim Merkezi'ne bekliyoruz.